Masanın üzerinde OnePlus 7T, yanımda da çok genç bir arkadaşımız Can Altan var. Can, hoş geldin.
Evet. Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi. Şeye geçeceğiz. Senin kullandığın telefona OnePlus 6T'ye geçeceğiz ama ona geçmeden önce senden bahsedelim biraz. Bize kendini tanıtsana.
Tanıtayım. Adım Can. Kurtköy'den buraya geliyorum. İlk defa geldim. Cihazı yaklaşık 3,5 aydır kullanıyorum. Bundan önceki cihazım da K20 Pro'ydu.
Yine iyi bir telefondu.
Yine iyi bir telefondu aynen.
Tamam.
Snapdragon 855'e sahipti yanlış hatırlamıyorsam.
Hı. Bunda da 855 Plus var.
855 Plus var, aynen öyle.
Yani 855'in aslında biraz overclock'lu versiyonu var.
Overclocklanmış hali.
Bundan önce
K20 Pro kullanıyordum.
K20 Pro, onu ne kadar süre kullandın?
Onu da yaklaşık yine bir 2,5-3 ay kadar kullandım.
Can çok mu sık telefon değiştiriyor yoksa öyle mi denk geldi bunu?
Biraz teknoloji çılgınlıyım, evet.
Tamam.
Bundan önce yani K20 Pro'dan önce de Mi 6 kullanıyordum.
Okuyor, öğrenci misin?
Öğrenciyim Yeditepe Üniversitesi'nde.
Hangi bölümde okuyorsun?
İngilizce öğretmenliği.
Süper, çok güzel. Kaçıncı sınıf?
Daha ilk sınıftayım.
Ha, yeni girdim.
Aynen.
Bu yıl taze öğrencilerdensin okulda, öyle mi?
Taze öğrenciyim, aynen öyle.
Okey, tamam, süper. Can, bana soracak olursan bir telefonu 2 ay, 2,5 ay kullanmak onun nasıl bir telefon olduğunu anlamak için gayet yeterli bir şey süre.
Yani evet, yeterli.
İngilizce öğretmenliğinde okuduğuna göre İngilizcenin de iyi olduğunu ya da İngilizceye meraklı olduğunu varsaymak lazım.
İyi. Meraklıyım, evet.
O yüzden zaten bir yayın, yabancı yayın vesaire vesaire filan gibi de takip ediyorsundur diye tahmin ediyorum.
Ediyorum aynen.
Şimdi bana ikinci şeyi söylesene Can, merak ettiğim şey o. Bir insan 855 işlemcili bir telefon kullanırken 855 Plus işlemcili bir telefona niye geçer?
Neden geçer? Xiaomi'yi herkes çok sevse de bilmiyorum. Mi 6'da kullandım. Mi 6'da çok fazla sorun yaşamadım ama K20 Pro'da bazı kronik sıkıntıları vardı.
Mesela
Mesela bunun K20 Pro'nun çerçeveleri alüminyum olduğu için ekranda bir dokunmatik hassasiyetinde sorun oluyordu. Oyun oynarken falan kendi kendine dokunmalar oluyordu. Bunu daha sonra update ile çözdüler ama bu sefer de hassasiyetini azaltmak zorunda kaldılar. Bunun dışında pop-up kamera K20 Pro çıktığı zamanlarda sanırım hala yeni bir teknolojiydi. Bu yüzden çok da iyi değildi açıkçası ön kamerası. Ne kadar
kameranın kalitesi mi, ya çekim kalitesi mi iyi değildi?
çekim kalitesi iyi değildi.
Okey.
Arka kamerada aynı şekilde aynı sensörü kullanıyorlar. IMX 586 olması lazım. Fakat Xiaomi'nin kullandığı sensör bana daha kalitesi geldi. Açıkçası OnePlus sanırım kendi sensörünü Sony'ye ürettirmiş.
Hı hı.
IMX 586 olsa da daha iyi bir sensör kullanıyor. Bunu karşılaştırma için denemiştim çünkü söyleyebilirim kesinlikle.
Hı hı.
Peki bir şey soracağım sana şimdi. OnePlus 7T. Bizim kanaldaki benim bildiğim kadarıyla OnePlus 7T kullanan ilk arkadaşımızsın.
Evet.
O yüzden sana biraz daha böyle detaylı sorular sormaya çalışacağım.
Tabii.
Telefonu ilk aldın, kutusunu açtın, başladın kullanmaya.
Hı hı.
Sana ilk böyle vay dedirten özellik ne oldu?
Ekran. Kesinlikle ekran.
Ekran, öyle mi?
Bugün anneme de Mi 9T aldık. Bir ekranlarını karşılaştırmak istedim açıkçası ve ekranı cayır cayır resmen Mi 9T'ye nazaran.
Mi 9T'ye nazaran.
9T ile 9T Pro arasında yine küçük bir fark var diye biliyorum ama bu kadar büyük olacağını sanmıyorum.
Bir şey soracağım sana. Sen de daha önce, lafını kestim bu arada, kusura bakma.
Sorun değil.
Sen de daha önce başka Xiaomi cihazlar kullanmışsın ya.
Mi 6 kullandım.
Piyasada insanların şöyle bir algısı var. Xiaomi cihazların ekranları pek de kaliteli olmuyor. Ne kadar ki Xiaomi ona yatırım yaptık falan diye açıklasa da renkler böyle hep biraz daha cansız mı desem, pes mi desem.
Evet, evet.
Buna katılıyor musun sen de?
Katılıyorum. Bunu genel olarak Xiaomi'nin sanırım kendi bilerek yaptığı bir şey bu.
Öyle mi? Niye bilerek yapıyordur sence?
Yani kullandıkları ekranlar kaliteli. Samsung panel kullanıyorlar diye biliyorum.
Hmm.
Yani
Ama sonuç böyle çıkıyorsa bilerek yapıyorlardır diyorsun, öyle mi?
sanırım aynen yazılımsal bir şey olması gerekiyor. Çünkü renk kalibresi için falan
Peki şey olamaz mı sence? Yazılımı o kalitede üretemiyor olamaz mı? Yani heh.
kesinlikle olabilir. Ben zaten MIUI arayüzüne de çok alışamamıştım. Bu yüzden custom ROM'larla kullanıyordum. Daha stok Android'e yakın şeylerle kullanıyordum.
Okey. Xiaomi konuşmayalım, boş ver.
Tamam.
Şey konuşalım biz.
OnePlus'a geçelim tekrar.
OnePlus konuşalım.
Canavar cihaz.
Şey, ilk kutudan çıkarttın, açtın, başladın. Biraz çalışır çalışmaz ekran hemen kendini belli ediyor.
Ekran kendini belli etti. Full parlaklıkta açıldı zaten.
Can çok fazla film filan, ekranı çok fazla kullanan bir adam mı?
Çok fazla izliyorum. Evet.
Ne iş yapıyorsun ekranda?
Çok fazla. Netflix'ten genelde çok fazla film ve dizi izliyorum. HDR10 Plus desteği var bu arada bildiğim kadarıyla.
Hı.
Bu yüzden ekranı gerçekten çok kaliteli.
Okey.
Onun dışında 90 Hz bir ekranı var. K20 Pro'da 60 Hz'li bu ekran.
Hı hı. Gorilla Glass 5, onu da söyleyelim.
Gorilla Glass 5.
Hı hı.
Ekranı zaten bayağı sağlam. Birkaç kere düşürdüm.
Biraz önce ben de düşürdüm. Bir şey olmuyor. Gördük yani.
Yok aynen bir şey olmuyor.
Ya, arkadaşlar görmedi ama az daha bu masanın üstünden yere de düşürüyordum.
Evet.
Ve ilk kez Can'la deneyim videosu değil, misafirimizin telefonunu nasıl kırdık videosu çekecektik.
Nasıl kırdık biliyorsun. <laughs>
Kısmet değilmiş Can sana, artık senden sonra bir başka arkadaşla kısmetse şey yaparız.
Evet.
Benim şansıma da o şey oluyor, biliyorsun değil mi? iPhone 11 Pro Max bilmem ne filan gibi kainatın en pahalı <laughs> telefonu olur benim şansıma da o.
Evet. Pahalı ne cihaz varsa. <laughs>
Şeyden başka, ekrandan başka ikinci seni en çok etkileyen ne oldu Can?
Alır almaz önce 90 Hz mi diye kontrol ettim. Zaten kontrol etme menüsüne girerken bir akıcılığını hissettim. Sonra hemen kameraya geçtim.
Hı hı.
Kamerasını açtım. Ön kamera çok umurumda değil açıkçası. Çok fazla fotoğraf çekinen biri değilim.
Tamam.
Arka kamerayı açtığım anda Böyle bir gözlerim açıldı açıkçası. Çünkü kullandıkları sensör bence çok kaliteli.
Hı hı.
Aynı zamanda amatör fotoğrafçıyım.
Şimdi kullandıkları sensör çok kaliteli ve aynı zamanda bu adamların kamera yazılımı da gayet iyi galiba, değil mi?
Fotoğrafçılıkla uğraşıyorum. Yazılımları evet gerçekten iyi. Xiaomi'nin mesela bir şeyi var. Hani böyle yüzleri temizleyeyim gibi böyle bir şey var.
Ya boş ver Xiaomi'yi ya.
Bunda öyle bir şey görmedim.
<laughs> Ben Xiaomi'den bahsetmekten çok fazla keyif almıyorum. Boş ver Xiaomi'yi. Çünkü biraz şey diye düşünüyorum. Yani hani derdim Xiaomi ile falan değil. Ülkemizin ekonomik durumu yüzünden insanların Xiaomi'ye gereğinden fazla paye verdiklerini düşünüyorum biraz.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Ve hani bu dalganın da geçmesi gerektiğini düşünüyorum bir şekilde.
Evet.
Şeye gelelim. Şimdi sen amatör fotoğrafçısın.
Hı hı.
Bize o kadar çok fotoğraf getirmişsin ki bununla çektiğin. Yani bizim prodüksiyon ekibindeki arkadaşların Allah yardımcısı olsun.
Evet.
Nasıl seçecekler, ne yapacaklar? Bir de fotoğrafları çekerken Gcam'li, Gcam'siz, Gcam'li gece, Gcam'siz gece vesaire vesaire gibi atraksiyonlara da girmişsin.
Evet. Evet, bir ayırmalarını yaptım onların, kategorize ettim.
Fotoğraf özel hobin, öyle mi?
Fotoğrafçılıkla evet bayağı uğraşıyorum.
Peki manuel bir fotoğraf makinen de var mı?
Manuel makinem de var.
Ne kullanıyorsun?
Çok eski bir makine aslında 2010'dan kalma Fujifilm'in HS33 EXR diye bir kamerası.
DSLR mı, SLR mı?
DSLR değil, bridge diye geçiyor bu kameralar.
Ha, okey, anladım. Tamam. Peki sana bir şey soracağım. Şimdi OnePlus bu son modellerde kamera konusunda gerçekten iyi yol aldı.
Kendini evet,
Yani başkasıyla kıyaslamayı kendi içinde gayet iyi şey yaptı, ilerledi. Sen bu cihazın manuel, daha şöyle söyleyeyim. Can manuel fotoğraflar çekiyordur diye tahmin ediyorum.
evet.
Doğru mu tahmin ediyorum?
Pro modda evet çok sık kullandığım oluyor.
Nasıl buluyorsun Pro Mode opsiyonlarını?
Opsiyonları diğer cihazlara göre çok geniş bence. Yine renk ayarı olsun, white balance dediğimiz şey olsun, ISO değeri olsun, pozlama süresi olsun 30 saniyeye kadar çıkabiliyor. Bir de f1.6 değeri olduğu için çok iyi ışık alıyor.
Hı hı.
Bu yüzden uzun pozlamalarda özellikle astrofotoğrafçılıkta çok işime yaradı kendisi.
Şimdi şöyle bir hikaye var Can. Fotoğraf çekiyorsun ama gördüğüm kadarıyla bazı fotoğrafları da Gcam'le çekiyorsun. Doğru mu anlıyorum?
Evet, evet.
Sence Gcam'le kendi kamera uygulamasını kıyaslarsan kendi kamera uygulamasında olmuş diyor musun yoksa daha gidecek yeri var mı?
Girecek yeri var ama burada bence kıyaslamamız gereken piksel cihazların kullandığı yazılım olmamalı. Çünkü yani tek sensörle bile Google'ın yaptığı şeye ben hayranım açıkçası. Bu yüzden Gcam kullanıyorum.
Hı hı.
Ama kendi yazılımı diğer firmalara göre kesinlikle daha iyi ve geçenki lansmanlarında da bunu belirttiler zaten. Üzerine daha çok düşeceklerini yazılımın.
Şimdi devam et lütfen.
Gcam kullanmamın sözünüzü böldüm, özür dilerim. Gcam kullanmanın bir sebebi de kendi gece modu açıkçası beni çok tatmin etmedi. Renkleri falan güzel çıkarsa da maalesef çok fazla saturasyon basıyor. Çok fazla değerleriyle oynuyor ve fotoğraf orijinalliğini kaybetmeye başlıyor bir süre sonra.
Hı hı.
Yani geceyi gündüz gibi görmektense aydınlık şekilde görmek daha iyi.
Anladım. Şimdi şöyle bir şey var. Manuel fotoğrafçılıkla ilgilenenler, yani manuelden kastım sadece SLR'lar, DSLR'larla filan ilgilenen insanlar için fotoğrafçılık zaten böyle bir deneme yanılma yöntemi, öyle değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Yani aynı kareyi sen tahmin ediyorum ki hem kendi app'iyle, fotoğraf app'iyle hem de Gcam'le çekerek aradaki farkları görmekten filan da keyif alıyorsundur diye tahmin ediyorum, değil mi?
Aynen öyle.
Yoksa yani burada şey değil şu. Hani Gcam kesin daha iyi ya da OnePlus'ın kendi app'i daha iyi değil.
Yok, öyle bir şey yok. Ki OnePlus'ın app'inin iyi olduğu senaryolar da var kesinlikle.
Fotoğrafçılığın doğası gereği zaten deneylere açık olduğu için sen de o deneyleri yapıyorsun diye tahmin ediyorum.
Aynen öyle.
Doğru muyum? Fotoğraf konusuna girerken kafadan bir ön kamerayı eledin ya. Ön kamera senin tamamen fokusun dışında mı yoksa cihazın...
Eledim. Fokusumun dışında cihazın hiçbir sorunu yok.
Ha okey, yani ön kamerada yetersiz olduğu için filan değil, değil mi?
Yok, alakası yok. Ön kamerası eski kullandığım cihazlara göre bence çok iyi. Yine 20 megapiksel bir sensörü var.
Süper, çok güzel.
Tam hatırlamıyorum ama 16 megapiksel.
Hı hı. 16'ya 16 megapiksel. Hı hı, evet, 16 megapiksel.
Güzel bir sensör kullanmışlar yine. Yalnız ön kameraya şöyle bir eleştirim var. Orijinal yazılımında, yani orijinal kamera uygulamasında eğer video çekerseniz yüzünüzü çok yakınlaştırıyor. Yani kapsadığı alan çok küçülüyor. Fakat bu sensörden değil, yazılımsal bir şey. Çünkü Gcam de aynı şekilde ön kameraya geçtiğiniz zaman daha geniş bir alan görüyorsunuz.
Hmm.
Böyle bir şey var. O yüzden Gcam'i de ön kamerada genelde tercih ediyorum.
Okey. Ben kameradan şeye gelmek istiyorum. Pile gelmek istiyorum.
Pil.
3800 miliamperlik bir pili var bu cihazın. Bugünün şartlarına göre iyi kabul edeceklerimizden birisi.
Aynen.
Zaten cihaz biraz büyükçe ve kabul etmek lazım. Azıcık da ağır bir cihaz şey olarak.
Ağır. Gerçekten ağır.
O da hani herhalde bu 3080 pardon 3800 miliamperlik pilden kaynaklanıyordu. 6.55 miliamperlik bir ekran var. İnsanlar anlasınlar diye. Yani küçük bir telefon değil yani, onu söylemeye çalışıyorum.
Büyük bir telefon, evet.
Pili nasıl gidiyor senin kullanımında?
Pili karanlık modda kullanıyorum öncelikle daha fazla pil performansı almak için. Hindistan ROM'undayım.
Sürekli karanlık karanlık oldu.
Sürekli karanlık olarak kullanıyorum ve kullanabildiğim her uygulamayı karanlık olarak kullanmaya çalışıyorum.
Okey. Tamam.
Ama parlaklıktan ödün vermemeye çalışıyorum. Otomatiktense genelde full parlaklık veya fullün biraz daha altında oluyor.
Okey.
Gelirken yaklaşık 3,5 saat video izledim. Bir %15'lik falan bir düşüş yaşadım.
3,5 saat mi sürdü buraya gelmen?
Evet, biraz sürdü.
Büyük büyük zaman kaybı.
Evet.
Üzüldüm senin için. <laughs> 3,5 saat Kurtköy'den Kadıköy yaptın. Kadıköy'den buraya geldin. Doğru biliyorum değil mi?
Aynen. Aynen.
Hiç şey yapmadın, durmadın.
Yok, durmadım.
Sürekli telefonu çalıştırdın.
Devamlı sonraki bölüm sonraki bölüm diyerekten.
%100 çıkmıştın.
%81 ile çıktım.
Aha.
Şu an yaklaşık %60 falan olması lazım.
Okey. Böyle bir telefonun olduğu zaman tabii insan evden %80'le falan çıkmaktan korkmuyor değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> Yani hani normalde %100 çıkmaya çalışırız yani.
30 volt. Aynen öyle. Bir de çok güzel bir hızlı şarj desteği var. 30 volt, 30T diye geçiyor hatta. Biraz daha verimli olduğu için pili %70'e yaklaşık 30 dakikada geliyor.
Hı hı.
Ve daha bitirebildiğim olmadı açıkçası. Çok ağır bir kullanıcı olmama rağmen. Oyun falan oynamam. Ama kamerada ve fotoğraf işlemede çok fazla vakit geçiriyorum. Fotoğraf işleme oyunlardan kesinlikle daha fazla pil yiyor.
Anladım. Fotoğraf işleme de işte bu fotoğraf çekmek özel merakın olduğu için çektiğin fotoğrafları şöyle bir elden geçiriyorsun değil mi?
Aynen. Elden geçiriyorum.
Yani renk dengesini değiştiriyorsun, cropluyorsun, yeri geliyor.
Aynen öyle.
Bazen belki kolajlar falan da yapıyorsun mudur bilmiyorum yapıp yapmadığını.
Yani genelde makro fotoğrafçılıkla uğraşıyorum.
Makro fotoğrafçılıkla uğraşıyor. Okey, anladım, tamam. Peki Can, sana şunu sormak istiyorum. Şimdi biraz önce sen konuşurken dedin ya, anneme de yakın zamanda bir Mi 9T aldık dedim.
Aynen.
Buradan şeyi anlamak lazım mı Can? Etrafındaki insanlar bir cep telefonu alacak oldukları zaman sana bir danışırlar mı, sorarlar mı?
Danışıyorlar genelde aynen.
Peki mesela sen OnePlus 7T'yi kime önerirsin Can? Yani annene niye OnePlus 7T almadın? Esas sormak istediğim soru bu.
Kesinlikle o bütçeye bağlı bir şey.
Hı hı.
Bir de hani annemin 855 Plus'a ihtiyacı olacağını da düşünmüyorum. Hani sadece Facebook ve WhatsApp kullanan bir insan. Ekranı büyük olsun, işte kamerası biraz iyi olsun, onun için yeter gibisinden. Fiyat performans olarak onu önerdim ama OnePlus 7T'yi benim gibi teknoloji meraklılarına özellikle öneririm. Bence 2020'de çıkan telefonların çoğunda üstesinden gelecek gibi hissediyorum.
Etrafında hiç senden sonra OnePlus markasına ile ilgilenen, yani aynı model olmasa bile başka bir cihazını alan falan birisi.
Hiç olmadı. Yok. Hiç olmadı.
Peki okulda durum nasıl? Şimdi hani okul biraz daha homojen bir yer ya, bir de yeni başlamışsın okula, o yüzden şey yapıyorum.
Aynen.
Arkadaşlar falan soruyorlar mı senin telefonun?
Soruyorlar önce bir o kamera ne ya öyle çamaşır makinesine benziyor diye küçük bir espri oluyor.
<laughs>
Ondan sonra markasını merak ediyorlar. O Xiaomi mi yeni telefon mu falan filan diyorlar.
Herkesin kafasında bir şey var değil mi?
Herkesin kafasında bir Çin deyince Xiaomi geliyor tabii. OnePlus deyince insanlar böyle bir kalıyor. O ne ya falan oluyor. Xiaomi'nin 5 yıl önceki hali gibi.
Hı hı.
Benden başka kullanan bir insan görmedim şu ana kadar. Bir kere otobüste yine 7T kullanan bir insan gördüm. Çok şaşırdım.
7T kardeşliği diye hemen <laughs> yanına gitsin.
7T kardeşliği <laughs> aynen öyle.
Peki bir şey söyleyeceğim sana. Okulda hani bu işte çamaşır makinesi bilmem ne Xiaomi mi falan diye muhabbet açan insanların herhangi birisi nasıl fotoğraf çekiyor diye eline alıp bir şey çekebilir miyim falan diye hiç deneyenler oluyor mu?
Merak ediyorlar neden bu kadar büyük olduğunu.
Nasıl yorum diyorlar?
Ondan sonra aa bu ne güzel çekiyor falan diye bir şaşırıyorlar.
Hı hı.
Sanırım kamera modülünün büyük olmasının sebebi de o. Yani içlerinde kullandıkları kameralar gerçekten kaliteli. Sadece ana sensörü değil, telefoto kamerası ve ultra wide kamerası da kaliteli kameralar.
Anladım. Peki sen bunu ne kadar almıştın hatırlıyor musun?
Aldığım zaman sanırım 3800 liraydı fakat takasla aldım.
Ha.
K20 Pro'yu takasladım.
Hı hı.
O yüzden bana 1500 lira gibi bir şey geldi.
Okey. Şu an fiyatı ne cihazın?
Şu an 3300-3400'e bulunuyor sanırım. Ben ilk çıktığında almıştım çünkü.
Hı hı. Sence 3300 lira nasıl bir fiyat bu cihaz için?
Bence alınabilecek en iyi cihaz şu an bu fiyat aralığında. Hiçbir şeyden ödün vermiyorsunuz.
Hı hı.
Kesinlikle. 90 Hz AMOLED bir ekranı var. Çok güzel kameraları var. Arkası deseniz normal bir cam değil. Bu Glacier Blue diyorlar ama daha böyle buzlu.
Göstersene arkasını. Ben rengini de çok beğendim cihazın. Ben dokunmak istemiyorum çünkü kıracağım kesin.
Arkası şu şekilde.
Yani bir daha elime alırsam buradan telefonsuz gideceksin.
Şöyle gösterelim.
Öyle görünüyor. Sana şunu sormak istiyorum. 3200 liraya düşmesi fiyat olarak seni rahatsız ediyor mu?
Biraz evet ama her telefon gibi ilk çıktığında bir şey oluyor.
Ha okey, tamam. Öyle bir şeyimiz var, derdimiz var.
Aynen.
OnePlus'ın ben bu yıl içinde Türkiye'ye resmi olarak da geleceğini düşünüyorum.
Umarım gelirler. Evet.
Ve fiyatların da bu fiyat seviyelerinde değil daha yukarıda kalacağını tahmin ediyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Senin OnePlus'la ilgili görüşün ne? Yani Türkiye'ye geldiği zaman sence başarılı olur mu?
Fiyat politikasını güzel düşünmeleri lazım. Hani direkt amiral gemisi çok bilinen markalarla değil de daha böyle işte Oppo gibi, Xiaomi gibi pazara yeni girmiş firmalarla rekabet edip onlardan daha iyi fiyatlar sunabilirlerse bence tutunabilirler. Çünkü güzel cihazlar üretiyorlar yani. Bir de firmanın bir şeyini çok takdir ediyorum. Kullanıcılarını çok iyi dinliyorlar.
Dinliyor. Hı hı. Bazı insanlar bununla şey diye dalga geçiyor. Az sayıda kullanıcı olduğu için dinlemek kolay diye dalga geçiyor. Onu da söyleyelim.
Hindistan'da çok büyük bir pazarı var. Cihazı almamın bir sebebi de aslında Hindistan'da büyük bir pazarının olmasıydı. Çünkü Hintli geliştiriciler biliyorsunuz Android dünyasında isim yapmış insanlar. Ve yazılımsal destek olarak çok iyi yardımcı oluyorlar. VoLTE'si mesela kendinden açık gelmemişti. Mail attım. 2 gün içinde döndüler ve nasıl aktifleştirebileceğimi söylediler. Birkaç tane komutla şu an VoLTE ile beraber kullanıyorum cihazı.
Kişiye özel çözüm de sunuyorlar yani.
Aynen öyle. <laughs>
Çok güzel. Çok bunu bilmiyordum mesela kişiye özel şey yaptıklarını. Peki Can, sence OnePlus 7T ile ilgili söylememiz gereken, ben çok konuştuğum için şey yaptığımız, ihmal ettiğimiz herhangi bir şey var mıdır?
Söylememiz gereken kullanımı çok kolay bir cihaz bence. Şurada mesela bir slider denilen bir şey var.
Hı hı.
Çok kolay bir şekilde sessiz almanızı, titreşim moduna almanızı sağlıyor. Tutuşu kolay, elle duruşu kolay. Pili bir günü her kullanıcı için çok rahat bir şekilde çıkarabilecek bir cihaz.
Bakmayın siz Ersin elinden düşürüp az daha kıracaktı ama aslında kolay tutuluyor diyorsun yani. Hak veriyorum sana.
Onun dışında kulaklık girişi yok. Bir tek sanırım onu eleştirebilirim. Onun dışında eleştirebileceğim çok bir yönü yok açıkçası.
Şimdi kulaklık giriş konusunda şöyle bir şey var. Benim de ne düşündüğümü biliyorsundur diye tahmin ediyorum.
Evet.
Ne düşünürsek düşünelim o kulaklık girişleri kalmayacak.
Bir daha geri gelmeyecek.
Yani aynen öyle, gelmeyecek geriye. Ve biz ister istemez işte Type-C girişli, daha sonra çıkışlı kulaklıklara geçmek zorunda kalacağız.
<laughs> Kulaklıklar. Aynen öyle.
Eğer bundan sonra yolumuza Bluetooth'la devam ederiz diye kesin bir karar şey yapmıyorsak, almıyorsak. Ama bu da demek değildir ki kulaklık çıkışı yok diye şikayet etmekten vazgeçecek değiliz. Yani şikayet etmeye devam edeceğiz.
Aynen öyle. <laughs> 3,5 milimetremizi geri istiyoruz.
Aynen öyle. Yani ondan şikayet edeceğiz. Ayağına sağlık Can. Uzun yoldan kalktın geldin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ayrıca fotoğraflar için her ne kadar sitem ediyormuş gibi görünsem de ekstradan teşekkür ediyorum. Çünkü benim bugüne kadar gördüğüm kadarıyla, hatırladığım kadarıyla 200'den fazla arkadaşla buna benzer videolar çektik.
Hı hı.
Hepsi kanalda var şeyde, sizin görüşünüz playlistinde. Bu kadar çok bizi fotoğrafa boğan başka bir arkadaşımız <laughs> olmamıştı. Ve bu kadar birebir kıyaslama fotoğrafları paylaşan başka arkadaşımız da olmamıştı. O yüzden çok sağ ol. Yani bir emek harcamışsın bizim yayına hazırlanırken. O yüzden sana da teşekkür ediyorum. Yaptığımız işe bu kadar değer verdiğin için. Arkadaşlar lütfen siz de Can'ın yaptığı gibi hwp.com.tr/sizin görüşünüz adresindeki formu doldurarak kanalımıza konuk olun ve kendi kullandığınız cihazla ilgili fikirlerinizi bütün dünyaya paylaşın. Can'ın yaptığı kadar da iyi hazırlanırsanız daha memnun olurum. Sizlerden birisiyle çekeceğimiz başka videoda buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.